Halk edebiyatı ve divan edebiyatında eser yazar sorularını çözmeye devam ediyoruz. on yedinci yüzyıl demiş, Yeniçeri Aşığı demiş. Yeniçeri Aşığı'nı duyan öğrenci, dersini çalışan öğrenci şimdiden cevabı verdi. Ama yetinmemiş, bir de Genç Osman Destanı vermiş en önemli eserini. Hemen neyi işaretliyoruz? Bu üç anahtar sözcük beni Kayıkçı Kul Mustafa'ya götürüyor. Dersine çalışan anahtar sözcükleri hemen tespit eder. Çalışmayanlar da bizim sorularımızdan anahtar sözcükleri hemen not eder. Yukarıda tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisi demiş. Zaten en önemli anahtar sözcüğü yani eseri tırnak içerisinde vermiş bana. Kanuni Mersiyesini görüp de Baki'yi işaretlemeyen öğrenci A Y T edebiyata hiç çalışmamış demektir. Kanuni Mersiyesi Kanuni'nin ölümü üzerine Baki tarafından terkibi bent nazım biçimiyle yazılmıştır. Aman dikkat! Başka ne bilgi vermiş bana? Medrese eğitimi görmesine rağmen dini bilgisi iyi olduğu halde din dışı şiirler yazmıştır demiş. Biliyorsunuz Baki ömrü boyunca Şeyhülislam olmak istiyor ama Şeyhülislam olamıyor. Adana'yı işaretledik, geçtik. Yukarıda tanıtılan sanatçı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Divan edebiyatında didaktik şiirleriyle tanınır. Didaktiki görür görmez çalışan öğrenci zaten şıklardan ne yaptı? Hemen didaktik sözcüğünü, anahtar sözcüğünü Nabi ile eşleştirdi. Bursa'yı işaretledi ama yetinmedik, en önemli iki eserini de verdik. Biri Hayriye, oğluna öğüt vermek için yazmıştı. Diğeri Hayrabat Mesnevisiydi. İki anahtar sözcüğümüzü, hatta Hayrabat'la birlikte üç anahtar sözcüğümüzü eşleştir ve Nabi ile birleştir. Bu parçada söz edilen tasavvuf şairi aşağıdakilerden hangisidir? Soru kökündeki tasavvuf şairi anahtar sözcüğüyle zaten üç şıkkı eleyebiliyorum. Köroğlu, Karacaoğlan ve Dadaloğlu nedir arkadaşlar? Aşık edebiyatındadır. Tasavvuf şairi dediğine göre tekke edebiyatındaki bir ismi arıyoruz. on altıncı yüzyılda yaşamış, hocalık yapmış, İstanbul'da da tekke açmış. En önemli anahtar kelimelerim Kaygusuz Abdal'ın biz seninle on beşinci yüzyıl olduğunu biliyoruz. Dolayısıyla bunu da eliyoruz. Aziz Mahmud Hüdayi'yi ne yapıyoruz? İşaretliyoruz. yirmi üç kadar eseri vardır. Birçok eseri Arapçadır arkadaşlar. Türkçe eserlerinin sayısı daha azdır. İlla bir eserini aklımızda tutacaksak Tarikatname'yi aklımızda tutabiliriz.
Parçada söz edilen sanatçı aşağıdakilerden hangisidir demiş. En önemli eseri kuş dili anlamına gelen Mantukut Tayr eseri demiş. Zaten Gülşehri'yi bu eseri vermeden genellikle sormazlar. O zaman bu eser ve Gülşehri'yi ne yapıyorsun? Hemen eşleştiriyorsun, işaretliyorsun. Ayrıca önemli bir fabl olması açısıyla da önemli bir eserdir. Aman unutma. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? on altıncı yüzyıl divan şairiymiş. Genellikle ısmarlama kaside ve gazeller yazıyormuş. Devrinin genç şairlerinin yetişmesine katkısı olmuş. Bakir'in de yetişmesinde emeği olmuş. Baki'nin Taşlıcalı Yahya'nın hayalinin yetişmesinde emeği olmuştur. Döneminde üstad olarak tanınmıştır. En önemli eseri Şemsü Pervane. Şems mum demek, pervane mumun etrafında dönen böcek, pervane olmak deyimi de buradan gelir diye anlatmıştık konu anlatımlarında. Bu anahtar sözcükler bizi hangi sanatçımıza, hangi şairimize götürecek? Zati'ye götürecek. Aman dikkat. Günlük eser yazar sorularımıza seninle devam ediyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir diye sormuş. Anahtar sözcüğümüz, önemli eserimiz Lütfiye isimli eser. Nabi'nin Hayriyesine nazire olarak yazılmış. Biliyorsun ki Nabi oğluna öğüt vermek için Hayriye'yi yazmıştı. İşte Sümbülzade Vehbi de tıpkı Nabi gibi Lütfullah isimli oğlu için Lütfiye isimli bir mesnevi yazmıştır. Eşleştirip işaretliyorsun, aklına yazıyorsun.